Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni gelen evin gizli yerlerini göstereceğim. İlk önce odalardan başlayalım. Mavi oda ve beyaz odada tek var arkadaşlar. Gizli yer, ilk önce mavi odaya girelim. Gidelim. Ve geldik. Aa, paralarımız bekliyor burada bizi. Biraz paralarımızı saçalım. Bu kadar para saçma yeter. Şimdi beyaz odaya gidelim arkadaşlar. Bir de kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Burada da hediyeler görüyoruz. Müthiş. Ve son olarak aşağı inelim. Kitaplığa geldik. Buradaki muma basalım arkadaşlar. Ve kasamız ortaya çıkıyor arkadaşlar. Girelim içine. Kasamızı açalım. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.